Merhaba sayın seyirciler. Bugün Bebelek'le birlikte Jungle Story oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, örümcek bebek yazan Bebelek. Bu kırmızı kafada benim. Örümcek çocuğun şeyiyle oynuyorum, hesabıyla oynuyorum. Hadi bakalım şimdi çok güzel bir macera bizi bekliyor. Şuradan atlıyoruz. Burada bunları geçelim. Bunlar paralı. Evet, şu teyze bize yardım edecek. Birazdan gelir. Ben oyunun ilk 2-3 dakikasını oynadım. O yüzden başlarını biliyorum ama sonralarını bilmiyorum. Neredesin Bebelek? Heh, gel. Gel, kırmızıdan geç. Dur, kırmızı gitti. Sarıya gel. Geldin mi? Heh, tamam, bak karşılıklı oturduk. Arkadaşlar, tehlikelerle dolu bir orman yolculuğu bizi bekliyor. Heh, başladı. Ha, herkes hoş geldi diyor ormana diyor. Hoş bulduk. Ben Victoria. Bu turda size yardımcı olacağım diyor. Çok teşekkür ederiz. Ha, maceraya başlayalım diyor. Başlayalım başlayalım.
Arkadaşlar bu oyunda yılanlar, maymunlar, sonra
Eyvah. Goril mi bu ya? Bebelek o ne?
canavar galiba. Canavar gibi bir şey.
Ha. Orada maymunu gördünüz mü dedim ben. Evet. Evet, macera başlayacak şimdi. Hadi ama hadi ama hızlı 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 hızlı. Of, şu müzik sesi çok yüksek ya. Hızlı sür, hızlı sür. Şu eleman hızlı sür diyor kamyon şoförüne. Evet, kamyon bozuldu. Hadi bakalım, herkes yürüyerek devam edecek. İniyoruz burada aşağıya. İnin inin.
Baba gelsene. Herkes gitti.
Heh, tamam. Sağa sola bakıyoruz. Ne güzel orman. Her yer yemyeşil. Hava bile yemyeşil ya.
Ben giderken çikolata yiyeceğim.
Tamam, hadi herkes gitmiş, biz de gidelim. Hızlı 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 hızlı. Şuradan çubuk al Bebelek. Çubuğumuzu alalım. Evet, ormanda şimdilik tek savunma silahımız işte bu çubuklar.
Alamıyorum ama ben. Heh, almışım.
Aldın mı? O zaman ikiye bas. Ha. Hadi bakalım gidiyoruz. Evet, yılanlar geliyormuş. Bebelek. Bebelek hadi bakalım yılanlara hücum ediyoruz. Vur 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 vur.
Oo, yılan bana çok fena vurdu ama.
Eyvah.
Al bakalım, al bakalım. Sen bana nasıl vurursun? Al, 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 al bu da.
Yılanın kafası nerede ya?
Belli değil kafasının neredesi olduğu ama.
Ne biçim yılan bu ya? <laughs> Vay vay. Canım azalıyor ha.
Neredesin? Sen buradasın.
Ya ne bekliyorsunuz? Vursanıza çubuklarla kafasına. Tamam.
Kafasına vurunca bir şey olmuyor ki. Sırtına vurunca da oluyor. Ne biçim yılansa bu da.
Evet, yılanlar çok vahşiydi. Kim nam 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 diyor birisi ya.
Bu timsahlara balık vermemiz gerekiyor baba, gel.
Ha tamam. Dur şimdi bu teyze bize söyleyecek. Birisi diyor ki wow timsahlar. Evet timsahlar. Evet onlar besleyin diyor. Besleyelim. Evet çubuk alacağız ama dikkatli olun diyor. Evet balık aldık bu timsahlara veriyoruz arkadaşlar. Birazcık besleyeceğiz bunları. Ah. Beleşten burada balık yiyorlar ya. Neyse bizi yemesinler de. Bırak balık yesinler. Tamam bunlar doydu galiba.
Karınları da ne büyükmüş. Ver ver bitmiyor.
Hadi bakalım gidiyoruz. Victoria teyze gidiyor, takip edelim. Hop. Ha. Tamam bunlar da görmüştük. Yerliler. Vakatakatiki. <laughs> Ne güzel isimleri var ya. Evet bize bir şey anlatacaklar. Önce bir dans yapıyorlar. Burada ne işiniz var diyor bizim ormanımızda diyor. Evet ne işimiz var Victoria teyze? Diyor ki ben diyor bunları gezdiriyorum diyor. Yani tur yaptırıyorum da diyor. Sakın bize bir şey yapmayın diyor. Diyor. Sonra? Evet sonra. Bak diyor çubuğu kafana geçiririm diyor birisi. <laughs> Evet. Köyümüzde diyor. Geceyi diyor köyümüzde geçirebilirsiniz falan diyor. Hadi artık. Hadi gidelim gidelim. Hızlı hızlı konuşun. Önümde zıplayıp durma ya. Kim bu be? Ya göremiyorum ki. Heh. Ben burada mıyım? Tamam gitti. Yerliler gitti. Ziyaretçiler beni takip edin diyor. Hadi bakalım takip edelim şunu. Hadi yürü. Kafalarına maske takmışlar. Gel gel. Heh.
Geliyorum baba, beni de bekle.
Aha. Aşağı mı atlayacağız? Hop. Oy. Akrepler. Onlar akrep be. Onlar diyor koruyor diyor. Bizim artifact room'umuzu koruyor diyor.
Baba dönüp durmasana, başım döndü.
Dikkatli olun diyor. Gelin gelin.
Baba dönüp durmasana, başım döndü seni takip etmekten.
Gel gel hızlı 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 hızlı.
Orada akrepler var.
İşte bu. Onlar için kutsal bir ne bu? Maske mi ya? Heykelcik mi ne? Çok güzel diyor Victoria teyze. Çok güzel diyor. Bana hiç güzel gelmedi ya. Çok korkunç. Evet.
Oha! Ay! Ay ay ay! Arkaya bakın arkaya! Kocaman bir kafa çıktı buradan.
Ağzı da açık. 10 tane insan sığar neredeyse.
Diyor ki ben sadece diyor gösteriyordum diyor. Bu turistlere gösteriyordum diyor bu yerli. Korktu bu yerli, korktu. Oo. Ne diyor? Hepinizi yiyeceğim mi diyor. Yok yok yemez. Ağza bak. <laughs> Evet bana ödeyeceksiniz diyor. Ödeyeceksin bunun şeyini diyor. Çok kızdı. Çok kızdı bunun her neyse. Oh yerler yarıldı. <laughs> Diyor. Evet çok kötü bir korkunç gülüş yaptı. Bebelek ne yapacağız?
Gideceğiz.
Evet gidin diyor, gidin, ölmeden gidin. Nereye gideceğiz? Hadi. Hadi.
Hadi gitsene yerli.
Çıkış yolunu bulacağız.
Ha, evet çıkış yolu.
Çıkış yolu neredeydi?
Baba gel buradan gel baba.
Victoria biz gidiyoruz teyze. Ablacığım biz gidiyoruz. Hadi bakalım. Nereden? Bebelek neredesin? Gel bakalım.
Böyle gidelim.
Ha öyle mi? Tamam.
Akrebe bak kocaman.
Hop. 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 Fazla yaklaşma istersen.
Akrep bak yaklaşma kafana geçiririm sopamı.
Var ya. Kocaman zehirli iğnesi var.
Aa aşağı düştüm.
Eyvah. Eyvah eyvah. Benim çocuk aşağı düştü ya.
Çubuğum da gitti benim.
Akrep.
Çubuğum da gitti, her şeyim gitti, bekle beni.
Ya çubuk zaten lazım olmuyor. Sen gel böyle. Bak bende 2 tane çubuk var. Al diyeceğim ama nasıl vereceğim bilmiyorum.
Ama ben çubuksuz kaldım.
Nasıl veriyoruz bunu ya?
Sadece çikolata var. O da
Hadi gel bakayım. Çubuk lazım değil. Gel. Nereden? Şuralardan. Aha. Geçti. Birisi yolu buldu galiba. Tamam. Doğru yoldayız. Eyvah. Örümcek ağları.
çubuklarla gidecektik ama benim çubuğum yok.
Olsun ben açıyorum bak.
Keşke aşağı düşmeseydim.
Hop. Örümceğe dokunmayın da. Hadi vur şöyle. Vur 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 vur. Buna da vuralım. Geçiyoruz. Evet. Evet geçtik. Şuna bak her yerde lavlar var. Fokur fokur kaynıyor ya. Örümceğin burada ne işi var? Buraya kim uğrar da örümcek ağına yakalanır? Anlamadım ki. Hah. Devam devam. Devam. Örümcekler bir şey yapmıyor. Korkmayın. Eyvah kaya geliyor. Kenara gelin. Oo, ucuz kurtuldum bebelek.
Baba, bana da çubuk verir misin?
Vereyim vermesine bende 2 tane ama nasıl vereceğimi bilmiyorum.
Bir tuşlara bas, belki verirsin.
Dur şimdi dur. Zaten çıkıyoruz bak. Heh. İşte çıktık. Aferin bize. Ekip olarak oynayınca daha çabuk geçebiliyoruz her yeri. Evet, güzel iş başardınız çocuklar. Evet, yerli. Bu yine beni takip edin diyor. Gelin bakalım, gelin. Tikimen'i takip ediyoruz. Tikimen bizi bir yere götürüyor. Ha şurada ne var? O ne ya?
Odun bulacağız, odun.
Ha. O burası, evet burası küçük bir köy. Güzel bir köy. Evet, güzel köy. Oturalım. Nasıl oturuyorduk? Güneş batacak diyor. Şurada diyor ateşe ihtiyacımız var diyor. Yemek yiyeceğiz. Evet, yemek yiyeceğiz. O yüzden odun bulmamız gerekiyor. Odun. Bebelek neredesin bebelek? Bebelek seni göremiyorum bebelek.
Geziyorum. Geziyorum.
Nereden geliyorsun bebelek? La etin üstüne çıktılar ya. Şşt, inin bakayım oradan. Yiyeceğiz onu ya. Sen de mi çıktın? Ayaklarınızla basmayın pis ayaklarınızla. Ne etiyse pembe pembe. Evet hadi odun arıyoruz odun.
Ben bir tane buldum bile.
Odun her yer odun da kırılmışını bulmamız lazım.
Ben bir tane koydum odun.
Aha buldum, ben de buldum. Al şunu al. Tamam. Hop. Hop. İşte böyle. 3 tane, 4 tane, 2 tane daha bulmamız gerekiyor. Sonra kocaman bir ateş yakacağız. Evet, 5.si geliyor. Hay bebelek. 5 de geldi. Evet, 6.yı getirin, 6.yı. Şşt, sen ne bakıyorsun öyle ya? Bir işe yara hadi. 2 odun getir. Yerli.
Ben bir tane daha buldum.
Evet, birisi daha buldu. İşte geliyor. Kim? İşte bebelek. Çocuğum getiriyor ya. Her şeyi çocuğuma yaptırıyorsunuz ama. İşte böyle. Ateşimiz yandı. Hadi oturun bakalım. Oğlum ateşin içine girdin ya. Eyvah ne oldu? Benim kanatlarım... Ha bu ben değilmişim ya. Kanatlarım çıktı sandım birden. <laughs> Başkası üstüme oturmuş. Hah tamam oturduk. Telaşlanmayın diyor.
Hikaye anlatacak şimdi.
Evet hikaye bekliyoruz hikaye.
Hadi hadi. Ya böyle bekleyecek miyiz? Et de pişti ama ha. Evet, orman hakkında daha fazla şey anlat diyorum ben. Anlatacak şimdi. Niye dikildim ben? Hah. Evet, size bir hikaye anlatacağım diyor. Kocaman maymun hikayesi.
Yeşil maymun değil mi?
Yeşil değil, siyah, kara maymun.
Ben yeşil diye hatırlıyorum.
Yok yok. Evet, hikaye zamanı. Çok uzun zaman önce ne diyor? The Royal ha, bizim insanlarımızı seviyordu. Evet, orman için ormanı koruyordu diyor bu kocaman şey. Koca maymun. Soğuk ve yağmurlu bir geceydi. Her şey değişti. Hey, Victoria nerede diyor birisi. Victoria teyze geride kalmıştı galiba. Hiç görmedim.
Ben inmek istiyorum artık.
Ha, Tikimen de görmemiş bak. Evet, şimdi gelecek. Heh, geliyor Victoria teyze. Victoria neredeydin? Tikimen de soruyor neredeydin? Diyor ben dürbünümü kaybettim diyor. Döndüm diyor, dürbünümü aldım diyor. Yağmur başladı, yağmur. Yağmur başladığına göre ve gece olduğuna göre artık yatabiliriz ya. Tikimen diyor ki hadi diyor gidin yataklarınızı bulun diyor. Yatın uyuyun diyor. Tamam, herkes yatağını bulsun o zaman.
Benim yatağım nerede?
Senin yatağın gel bakayım ben seni gösteririm yatağını gel. Beni takip et bebelek. İş yok burası benim. Seninki ta orada bak. Ta orada gel. Gel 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 gel.
Ha, gördüm. Öyle başlıyor o.
Heh orası.
Ay.
Orası. Ha, ben de yattım ya. Tamam herkes yatıyor.
Ya.
İyi geceler herkese diyor birisi.
Ya ama ben adamın üstüne oturdum.
İyi geceler.
Nasıl kalkacağım ben buradan?
Diyor kendi kalkıyor. Eyvah korkunç sesler geliyor. Birisi korktu ağlıyor galiba. <laughs> Evet ve uyuyoruz. Uyuyoruz. Uyuduk. Haberler, yeni haberlerim var diyor. Bizim diyor artifact diyor kaybolmuş diyor ya. Heykelcik kaybolmuş bizim diyor. Eyvah. Şimdi bunlar bizi suçlar. O herkese uyarmalıyız diyor. Herkese uyarmalıyız. Kim çaldı bizim şeyimizi diyor. Tamam. Bak Victoria abla da oradan onları dikizliyor ya. Ben bu Victoria teyzeye güvenmiyorum yalnız. Çok gizli kapaklı işler çeviriyor. Ha bak diyor ki herkes uyansın diyor. Herkes uyansın. Uyanalım. Uyanan uyansana. Uyandık tamam. Bebelek uyandın mı?
Uyandım.
Tamam şu teyzeyi takip et. Burası tehlikeli oldu diyor. Buradan gitmemiz lazım diyor.
Hadi bakalım şimdi ikinci bir macera başlayacak sanırım. Ay suya daldım ya. Ha, durdurun onları diyor, durdurun. Eyvah, Tiki Ben peşimize düştü. Tiki Ben bizi suçluyor. Heykelini biz çalmışız galiba. Yo, biz çalmadık. Victoria sen mi çaldın? Ha? Bak sana güvenmiyorum. Seni gözüm tutmadı. Ha. Hadi bakalım. Ha. Hadi herkes gelsin ama. Koş diyor, koş. Koşuyoruz. Hadi herkes bu ablayı takip etsin. Şşt, size diyorum. Gelin. Victoria neden öyle kambur gibi yürüyor ya? Eyvah, tikibenler çıktı. Kaçın kaçın. Eyvah. Nerede benim çubuğum? Çubukla vurabiliyoruz mu acaba? Al sana, al sana. Vuramıyorum ya. Kaç kaç. Bebelek kaç. Bırakın lan çocuğumun peşine. Victoria yardım et. Victoria hiç arkasını dönmüyor ha. Yalnız Bebelek bizden başka kimse kalmadı oyunda ya.
Nasıl yani?
Ay! Galiba herkes... Ne oldu ya? Öldü mü herkes? Bir biz mi kaldık?
Ben bir şey söyledim ama ne söylediğimi bilmiyorum.
Kime ne söyledin? Evet, geçtik galiba. Yalnız herkes oyunu terk etti. Bir ikimiz kaldık. Herkes pes mi etti acaba? Victoria, ne yapacağız?
Gidilmiyor da buradan baksana.
Ablacığım sana diyorum öyle. Ha, ne yapıyorsun ya? Ne biçim bakıyorsun? Hah, köprü de gitti. Ne yapacağız şimdi? Victoria, bak odunu kafana indireceğim ama ha. Bakıp durma şöyle.
Aa arı arı bu ne ya?
Eyvah! Arı! İşte buraları bilmiyorduk. Burada kalmıştık. Arılar her yerde. Her yeri arılar kapladı. Ormandaki maceramızı burada sonlandırıyoruz ama devam edeceğiz daha sonra. Tabi merak ediyorsanız. Hadi bakalım beğen tuşuna basın ve yorum yazın. Devam edelim mi etmeyelim mi biz de anlayalım. Hadi hoşça kalın.